Aşkım. Aşkım uyan artık ya. Sabahtan beri uyuyorsun.
Ne diyor?
Ne diyeceğim, niye uyuyorsun? Sabahtan beri uyuyorsun sen.
Bunlar ne lan? Yine kim aldı bunları ya?
Kendimize aldım.
Ne?
Kendimize aldım.
Nasıl?
Bildiğin kendimize. Yani ikimize aldım.
Nasıl yani bebeğim?
Evet, bizim bunlar. İkimizin.
Şu senin bu benim.
Aşkım bebeğimiz yiyecek, ne anladın sen bu işten?
Tamam işte bebe bebeğimizin yarısı senin yarısı benim.
Sana almadım ki.
Şimdi bizim burada bebişimiz mi var?
Hı hı, bebişimiz var burada.
Dur bakayım dinleyeyim.
Daha ses gelmez biliyorsun değil mi?
Kork kork diyor.
<laughs> E, neyse ben gidiyorum hadi.
İşi gücü yok geldi beni uykudan uyandırıyor. Neymiş hamileymiş. Hamile olsan gidip iki parça şey mi alırsın? Allah bilir kimin çocuğu hamile kim ne?
İnsan baba olduğunu duyunca sevinir. Sen niye sevinmiyorsun?
Bir de geçmiş oraya konuşuyorsun. Anne olacağın haberini aldın sen bugüne kadar sevinmedin, gizledin, gittin elbise aldın geldin. Şimdi bana çıkıyorsun öyle mi? Kanıtın nerede hani? Göster hamileliğin kanıtını. Hadi yürü.
Ya var ya sen beni gerçekten çıldıracaksın. Ben seninle uğraşamam, gidiyorum.